Nazire kolay gelsin. Gördüğüm kadarıyla haftaya Türk kahvesiyle başlıyoruz.
Yani şöyle kivi suyum var. Şöyle.
Peki sunumunu özelleştirecek bir şey var mı?
Bardakların, şu bardaklara koyacağım. Bunların kenarlarına da kivi takacağım. Su yerine kivi suyu ikram edeceğim.
Sodayı, şerbeti, kompostoyu falan çok gördük de kahve yanındaki kivi suyuna ilk defa şahit oluyoruz. Kivi suyu ikram etmenin özel bir nedeni var mı?
Yani özel bir geçmişim yok. Yani evimin fark ettiyseniz salonun duvarları yeşil. Şimdi bunlar tabii buna diyecekler neden duvarların yeşil diye. Ben derim ki bir farklılık yapayım, duvarlarımla uyumlu olsun. Su yerine kivi suyu, kivi suyu ikram edeyim dedim.
Vallahi bir alemsin Nazire. Duvar rengine uysun diye kivi suyu ikram etmeyen de ne bileyim. Aslında ben senden anne memleketin olan Kastamonu'ya özgü bir şeyler de beklerdim.
Ben sana doğruyu söyleyeyim mi? Hayatım boyunca bir kere bile Kastamonu'na gitmedim ben.
Aa niye? Yoksa orada anlaşamadığın akrabalar falan mı var?
Yok ya öyle yok da yani hani eşimin memleketini daha çok sevdim.
Eşin de Sivaslıydı sanırım. E, Sivas'a özgü bir şeyler görseydik o zaman.
Var ama yemek sunumunda.
İkram olarak Türk kahvesi, kivi suyu, bir de
Adını unuttum. <laughs> Adını unuttum.
baş harfi M.
Makaron. <laughs> Makaron.
Bravo Nazire. Baş harfini duyunca hemen hatırladın. Fincanların renkli, kivi suyu renkli. Şimdi makaronlar da renk renk olunca gelinler ne diyecek biliyor musun? Bence sunum çok karmaşık.
Yo bence güzel.
Sunumun hazır sanırım.
Yani şu an son dokunuşları yapıyorum.
O zaman ben salona geçiyorum, sen de son dokunuşlarını yapıp gelirsin.
Görüşürüz.
Kahve mi içeceğiz acaba? Ne içeceğiz bakalım.
Bakalım.
Sunum hazır. Yorumlarınızı bekliyorum.
Sunum çok değişik olmuş. Ben bir kahveyle kivi ilk defa içeceğim. Bu kivi mi? Bu arada nedir? Sen mi yaptın?
Kivi suyu. Aynen ben yaptım.
Çok değişik, tatmak istiyorum ben.
Tabii.
Ekşi bir tat.
Sade mi acaba? İçerisinde bir şey var mı?
İçerisinde hiçbir katkı yok.
E, kiviyi yerken böyle içerken sanki bir boğazım gıcıklandı gibi. Bu çekirdekler kötü gibi geldi bana sanki.
Ya
Böyle bu kahve fincanları çok şık bence. Salonla uyumlu. Ama bu bunun yanında, bu da bunun yanında.
Bir de bunu koyduk, bir tepsi beklerdim ben.
Evet.
Yani açıkçası biraz karman çorman geldi bana.
E, ben böyle sunum yapmak istedim. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi kivi yem yiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Yiyoruz tabii ki.
Yani kivinin içindeki o tanecikler farklı gelemez diye düşünüyorum. Yani kivi yani bu adı üstünde.
Yani bir kere evet, bir kere içince böyle bir içerseniz belki siz de görürsünüz.
Belki hani kivi yiyorsunuz da hani kivi suyu ilk defa içtiğiniz için ondan da olabilir.
Siz içtiniz mi kızlar? Benim boğazımı gıcıkladı.
Yok daha içmedim.
Bir içerseniz.
Kahveyle uyumunu sen mi buldun yoksa bir yerden mi gördün?
Yani ben şöyle düşündüm. Hani herkes su falan koyuyor yanına.
Tamam.
Hani dedim ben de böyle değişiklik yapayım, böyle bir kivi, hani duvarlar falan da böyle yeşil ya. Dedim böyle bir şey yapayım.
Yani tadı güzel ama kahveyle nasıl olur bilemedim.
Farklılık dedim olsun.
Üzerine bir de kahve içeceğim.
Evde farklı olduğu için.
Böyle kahve içiyorum, sanki bir tane daha içecek içiyorum. Pütürlü pütürlü ağzıma geliyor. Bir de makaron yersem böyle bir karmanlık çormanlık gibi olacakmış.
Ben sunumu çok özensiz buldum. Köpüksüz. Ee, ve şöyle göstermek istiyorum. Etnik sunumluklarla fincanı asla bağdaştıramadım. Bu renk beni çok gerçekten yordu.
Biraz
Anladım.
Çok karmaşık.
karmaşık görünüyor, evet.
Yani evimde karmaşık olduğu için hanımlar, hani ben böyle bir şey yapmak istedim. Sadelikten gitmedim yani. Sizi direkt böyle karşılamak istedim. Makaron dedim hani rengarenk güzel durur. Aynı şekilde kivi suyu evimin duvarlarıyla uyumlu olsun. Bir farklılık olsun çünkü evim farklı olduğu için. Yani peçetelerim de aynen yeşil.
Peçetelerin de sanırım duvarlara uydurdu.
Duvarlarıma uydurmak istedim.
En azından tabağını sade bir renk seçseydi. Direkt sadece turuncu olsaymış fincana çok güzel uyuyormuş.
Veya cam olabilirmiş bence.
Ve direkt cam olsaydı buna uyum sağlardı bu sefer de.
Yani ben farklılık olsun istedim. Herkes de mesela hani düz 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 düz.
Çok renkli olmuş, göz yoruyor birazcık. Evet.
Evimde dedim hani böyle renkliyken farklılık yapayım.
Ama eviniz çok
Evin zaten
Rengarenk.
renkliyken evet, bu biraz daha sade
yeterli bir şekilde renkli.
Yani ben işte böyle sevdiğim için size de böyle hani değişiklik olur da size diye düşündüm ben.
olmamalı mı?
Böyle yapmak istedim. Böyle yaptım.
Yani bunların farklı olması benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü bütünleşiyor yani. Her sunumda.
Evli mi?
Hayır hayır evle değil. Tamamen üçü bir şekilde bütünleşiyor.
Ben fincanlarla tabakları asla bağdaştıramadım bu arada.
Ayrı sunum olarak.
Cam, cam.
Neylerle? E ne yapsaydım, senin ellerindeki gibi gold mu yapsaydım?
En azından benimkinin hepsi uyumlu. Keşke seninkiler de uyumlu olsaydı.
Yani ben sevmediğim için
On parmağımda on marifet. Gold'u çok seviyorum. Evim de gold'dan geçilmiyor. Aynı benim gibi.
Peçetelerin de güzelmiş, fincanına uyuyor.
teşekkür ederim.
Beğendim ben rengini. Böyle renkleri seviyorum belli olacağı gibi.
<laughs> Evet.
Duvarlarım da çok güzel.
Duvarlarımla uyumlu gelmişsin zaten.
Evet işte ona uymuş direkt.
Bugün sen her şeyle tamsın bence.
Evet.
Başörtün, üstün.
Hatta <laughs>
Bak
<laughs>
makaronun yeşil
kivi suyu, kivi
Tamamladın.
olsaymış bana denk gelen.
suyuyla beraber falan böyle tam uyumlu gelmişsin.
Evet bu da bana uyuyor. Gayet güzel. Çok beğendim ben. Sadece tepsi isterdim. Bir de bu tek renk olsaymış güzel olur.
E, ya ben evet yani tepsiye getirseydim, tepsim var ama hepsi sığmadı. Hani daha şey durdu, kötü durdu yani.
Sıkışık.
Hani dedim böyle getireyim. Böyle getirdim ben de.
Fincanın fiyatı nedir?
Fincanım bana hediye geldi. Görümcem hediye etmişti.
Tabakların fiyatı nedir?
Tabakları eşimle Bozcaada'ya tatile gitmiştik. Oradan almıştım. Tanesi elli T L'ydi.
Bu kivi suyunu koyduğun bardakların ne kadar?
Onun da altılısını almıştım. O da iki yüz liraya gelmişti.
Hanımlar, bu rengarenk sunuma yorumlarınız bitti mi?
Bitti.
Şimdilik bu kadar kahve için.
Salon yorumuna geçelim diyeceğim ama Esra'nın yüzüklerinden gözlerimi alamıyorum. Esra, yüzüklerinin fiyatlarını biliyor musun?
Bunu geçen sene yapmıştım, yirmi bin. Ee, şunu bu sene yaptım, otuz beş bin. Ee, bu da yirmi olması lazım. Bu on bin. Bu da yirmi bin. Bu da on bin.
Güzelmiş, ben severim altın, hoşuma gitti.
Bütün yatırımı altına yaptınız galiba siz.
Evet, ben de çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
Anlaşılan seni hafta boyunca böyle şıkır şıkır göreceğiz.
Tabii ki kemerimi bile takmadım bu arada.
Önümüzde dört gün daha var, takarsın merak etme. Hanımlar, Nazire'nin renkli salonunu yorumlayalım mı artık?
Hadi yorumlayalım.
Yorumlayalım.
Yorumlayalım.